Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki yetmiş beşinci yıl Mustafa Kemal İlkokulu'nda ikinci sınıf öğrencisi yedi yaşındaki Arda Kaya, okulun tuvaletindeki elektrik prizine dokununca akıma kapıldı. Olay, geçtiğimiz cuma günü Hıdırağa Mahallesi'ndeki yetmiş beşinci yıl Mustafa Kemal İlkokulu'nda meydana geldi. İddiaya göre ikinci sınıf öğrencisi Arda Kaya tuvalete gitti. Tuvaletten çıkan Kaya bu sırada kapıyı açıp hızla içeriye girmek isteyen bir başka öğrenci ile çarpışınca yere düşmemek için duvara tutundu. Bu sırada duvardaki elektrik prizine dokununca akıma kapıldı. Çarpıştığı arkadaşı tarafından yerden kaldırılan Arda sınıfına gitti. Yaşadıklarını öğretmenine anlatan Kaya, iyi olduğunu söyleyerek ders bitimine kadar okulda kaldı. Okul çıkışında arkadaşlarının yardımıyla eve giden Arda Kaya, annesine olayı anlatarak sağ bacağının ağrıdığını söyledi. Bunun üzerine baba Menaf Kaya, oğlunu Çorlu Devlet Hastanesi'ne götürdü. Hastanedeki muayenesinde kalbinde ritim bozukluğu tespit edilen Arda Kaya, çocuk yoğun bakım ünitesi olmadığı için Tekirdağ Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Tekirdağ'da iki gün yoğun bakımda kalan Arda Kaya taburcu edilerek evine gönderildi.